Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle pastanelerde satılan lendoşe kurabiyeden yapacağız. Diğer bir adıyla da esron kurabiye de deniliyor. 90'lardan bu yana hala günümüzde rağbet gören kurabiyelerden bir tanesidir. Buyurun lendoşe kurabiyemizin yapımına geçelim. Bir kasemin içerisinde böyle yumurta akım var. Ben yumurta sarılarından bir önceki videomda tiramisu tarifi paylaşmıştım. Yumurta aklarını da böyle kaseye ayırdım. Yumurta aklarından da böyle gördüğünüz gibi pastane kurabiyesi yapabilirsiniz. Bu şekilde yumurta sarısını ve beyazını bu şekilde değerlendiriyorum. Size de öneri olmuş olur. Genişçe bir kasemizin içerisine dışarıda bırakmış olduğumuz 250 gram tereyağımızı ilave ettik. Dilerseniz margarin de kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Yumuşamış olan tereyağımızı mikserden geçiriyoruz. Ardından içerisine 2 adet yumurta akımızı ilave edelim ve 1 paket vanilyamızı ilave ediyoruz. Mikserden geçiriyoruz. 1 su bardağı pudra şekerimizi ilave edelim. Mikserden geçirelim. 1 çay bardağı nişastamızı ilave ediyoruz. Mikserden geçirelim. Bu aşamadan sonra elimizle yoğuruyoruz. 1 su bardağı unumuzu ilave edelim. 2. su bardağı unumuzu ilave ediyoruz ve elimizle yoğuralım. 3. su bardağı unumuzu da ilave edelim. Kurabiye hamurumuzu yoğuralım. 3 su bardağı un yeterli olmadı. Çok cıvık. Şöyle yarım su bardağı kadar un aldım. Yarım su bardağı unumuzu da ilave edelim. Tekrar yoğuralım. Toplamda 3,5 su bardağı un yeterli oldu. Yine böyle cıvık bir kıvam olacak, ele yapışan. Unumuzu tamamen yedirdik. Bu kadar yeterli olacaktır. Toplamda 3,5 su bardağı un yeterli oldu. Hamurumuzu kenara alalım. Şeklimizi vereceğiz. Sıkma torbam var. Sıkma torbamın içerisine duyu kullanacağım. Sıkma torbamızın içerisine duyumuzu uç kısmına şöyle yerleştiriyoruz. Mutfak makasımızla kesiyoruz. İleri şöyle itelim. Sıkma torbamızı açıyoruz. Sıkma torbamızın içerisine koyalım. Hamurumuzu hazırladık. Fırın tepsimize aldık. İçerisine yağlı kağıdımızı serdik. Sıkma torbamızın üzerinden bastırıyoruz hamurumuzu. İleri doğru hamurumuzu şekil veriyoruz. Sıkıyoruz. Sonra aşağı doğru hamurumuzu yaydırıyoruz. Hamurumuz bitene kadar kurabiyelerimizin şeklini verelim. Sıkma torbasıyla yapamıyorum derseniz eğer bu şekilde duyu elinize alıp hamurdan bir parça alıyorsunuz. Duyunuzun içerisine hamurumuzu ilave edelim ve parmağımızın ucuyla sıktırıyoruz ve şeklimizi veriyoruz. Hamurumuz bitene kadar kurabiyelerimizin şeklini verelim. Kurabiyelerimizin şeklini verdik. Şimdi kurabiyelerimizi önceden ısıtılmış olan 150 derecelik fırınımıza gönderiyoruz. 20-25 dakika arası pişecektir. Fırına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişmeye gönderelim.
Kurabiyelerimiz pişerken biz de arasına süreceğimiz çikolatamızı hazırlayalım. 1 çay bardağı damla çikolatam var. Damla çikolatamı eriteceğim benmari usulü. 1 çay bardağı da beyaz çikolatamız var. 1 çay bardağı damla çikolatamızı kasemize aldık. 1 çay bardağı da beyaz çikolatamızı kasemize aktarıyoruz. Altına kase yerleştirdik. Su kaynattım. Benmari usulü çikolatalarımızı eriteceğiz. Diğer kasemize de kaynatmış olduğumuz kaynar suyumuzu ilave ettik. Üzerine kasemizi koyduk ve gördüğünüz gibi çikolatalarımız erimeye başlıyor. Bu şekilde benmari usulü çikolatalarımızı eritelim. Çikolatalarımız eridi. Ben der çikolata çok acı oluyor diye içerisine 50 gram da sütlü çikolata ilave ettim. Acımsı tırak tadını alması adına 50 gram da sütlü çikolata ilave ettim. Böyle daha da güzel olacak. Beyaz çikolatamız da eridi. Ve çilek reçelim var. Elinizde hangi reçel varsa onu da değerlendirebilirsiniz. Biraz çikolatalı, biraz beyaz çikolatalı, biraz da çilek marmelatı süreceğiz. Soslarımızı kenara alalım. Kurabiyelerimiz fırından çıktı. Benim fırınımda tam 20 dakikada pişti kurabiyelerimiz. Çikolatalarımızı hazırladık. Hindistan cevizine de batıracağız. Gördüğünüz gibi kurabiyeleriniz çok kızarmayacak. Bu şekilde hafif pembe oldu mu olmuş demektir kurabiyeleriniz. Şimdi landişe kurabiyemizden alıyoruz. Çatalla arasına beyaz çikolatamızdan sürelim ve üzerini kapatıyoruz. Uç kısmını da şöyle beyaz çikolatamıza batıralım ve bu şekilde koyalım. Bir tane alıyoruz. Çikolatamızdan koyalım. Üzerini kapatalım. Sandviç gibi. Ve uç kısmını da çikolatamıza batırıyoruz. Tekrar kurabiyemizi alıyoruz. Şöyle çilek reçelimizden batırıyoruz. Ara kısmını çilek reçelimizden sürüyoruz. Ve tekrar kapatıyoruz. Uç kısmını çilek reçelimize batıralım ve Hindistan cevizine buluyoruz. Kurabiyelerimizi bu şekilde hazırlayalım. Kurabiyelerimiz sunuma hazır. Verdiğim ölçüde tam 2 tepsi çıkmıştı. Belirtmeyi unuttum. 2 tepsi kurabiyelerimizi sandviç şeklinde yaptığımızda şöyle görüyorsunuz yarım tepsi bu şekilde düşüyor. Kurabiyelerimizi sunum tabağımıza alalım. Hazırlamış olduğumuz kurabiyelerimizi sunum tabağımıza alıyoruz. Landöşe kurabiyelerimiz hazır. Şahane gözükmüyor mu sizce de? Çok harika, ağızda eriyip giden, bir ay boyunca tazeliğini koruyan şahane pastane kurabiyesi yaptık. Bu kurabiyeleri saklama kabına koyup buzdolabında saklayabilirsiniz. Buzdolabında bir ay tazeliğini muhafaza edebilirsiniz. Tam bir buzluk kurabiyesi oluyor. Buzdolabına koyduğunuzda daha uzun ömürlü tüketebilirsiniz. Tarifimi videomun altında açıklama kısmında yazılı olarak da tariflerimi yazıyorum. Videomun altındaki açıklama kısmından da tarifime bakabilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.